Merhabalar arkadaşlar. Bugün oyun bir oyundan bahsedeceğim. Bu oyunda e, N F T veriyor. Şu anlık ön görevleri var. Ön görevleri tamamladıktan sonra sizlere N F T yani coin verecek. Aslında çok basit bir şey. Siteye giriyorsunuz. Siteye girdikten sonra üye oluyorsunuz. Şifre giriyorsunuz. Ee, burada belli başlı görevler var şimdilik. O görevleri yapıyorsunuz. Oyun açıldıktan sonra mining sistemi türü bir sistemden bahsediyorlar. Onun gibi bir şey yapacakmışız. Ardından kasalar açıp N F T çıkartacakmışız. Yani sistem çok basit. Hatta bunun benzeri vardı T L M Coin'de yapanlar, bilenler varsa. O tür bir sistem. Sistem gayet basit, güzel. Hani zorlasan zor tutan bir ko-, e, durum yok olayda. Şöyle girdiniz. Burada airdrop'a tıklıyorsunuz. Buradaki görevleri yapıyorsunuz teker teker. Mesela şu an aktivasyon linki linkimi yaptıktan sonra bana ne verecekmiş? bin tik verecekmiş. Bu şekilde puan kazıyorsunuz. Burada görevleri yaptıktan sonra size otomatikman hesabınıza yansıyor. Ayrıca referans linkinizle arkadaşlarınızı çağırabilirsiniz. Ben de referans linkime girerseniz sevinirim. Referans linkimi aşağıya bırakacağım. Şu anlık otuz bir Mayıs'ta, e, başlanacak. on iki saatte bir, yirmi dört saatte bir yeni bir görev geliyor. Her gün yenileyip, her gün girip, her gün girmeniz lazım. Sıfırlanıyor diyorlar. Her gün girip size tik veriyor. Onları biriktirip biriktirip oyunun açıldığı gün kullanacağız. Şu an herhangi bir yatırım istemiyor. Herhangi bir yatırım yapmıyor. Şu anlık sadece görevleri yapıp tokenleri topluyoruz. Açıklama kısmı nasıl olacağını göstereceğim. Herkese iyi çalışmalar.